Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arıza kodu P sıfır üç yüz kırk üç, eksantrik mili konum sensörü devresi, A sıra bir veya tek sensörde yüksek değer konusunu ele alacağız. Bu videoda bu arıza kodunun ne anlama geldiğini, neden oluştuğunu ve nasıl çözülebileceğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Ayrıca arıza kodunu gidermek için gerekli olan adımları da paylaşacağım. Bu arıza kodu, eksantrik mili konum sensörünün devresinde bir sorun olduğunu gösterir. Eksantrik mili konum sensörü, motorun krank milinin ve eksantrik milinin konumunu izlemek için kullanılır. Bu bilgiler, motor kontrol ünitesi, E C U tarafından ateşleme zamanlaması ve yakıt enjeksiyonu gibi önemli motor fonksiyonlarını kontrol etmek için kullanılır. P sıfır üç yüz kırk üç arıza kodu, eksantrik mili konum sensörünün devresinde bir yüksek değer olduğunu gösterir. Bu, sensörün doğru bir sinyal göndermediği veya devrede bir kısa devre olduğu anlamına gelebilir. Bu arıza kodu, motorun çalışmasını etkileyebilir ve aşağıdaki belirtilere neden olabilir. Motorun çalıştırılmasında zorluk rolantide. Düzensizlik, güç kaybı, yüksek yakıt tüketimi, arıza lambasının yanması. Bu videoda, P sıfır üç yüz kırk üç arıza kodunu gidermek için gerekli olan adımları detaylı bir şekilde anlatacağım. Ayrıca arıza kodunu gidermek için gerekli olan araçları ve ekipmanları da paylaşacağım. Umarım bu video, P sıfır üç yüz kırk üç arıza kodunu anlamanıza ve çözmenize yardımcı olur. Videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınız ve sorularınız varsa, lütfen aşağıya yazın. Teşekkürler. P sıfır üç yüz kırk üç kodu, eksantrik mili konum sensörü devresinde, A sırası veya tek sensörde yüksek bir değer olduğunu gösterir. Bu kod, motor kontrol ünitesinin, E C U, eksantrik mili konum sensöründen beklenenden daha yüksek bir voltaj okuduğu anlamına gelir. P sıfır üç yüz kırk üç kodunun birkaç olası nedeni vardır. Eksantrik mili konum sensörünün arızalı olması. Sensörün kendisi arızalı olabilir ve yalnız bir sinyal gönderebilir. Eksantrik mili konum sensörü kablolarının veya konektörlerinin hasarlı olması. Kablolar veya konektörler hasar görmüş olabilir ve sensöre doğru bir sinyal gönderilmesini engelleyebilir. Eksantrik mili konum sensörünün yanlış takılmış olması. Sensör yanlış takılmış olabilir ve bu da yanlış bir sinyal göndermesine neden olabilir. Eksantrik mili konum sensörünün kirli olması. Sensör kirli olabilir ve bu da yanlış bir sinyal göndermesine neden olabilir.
Motor zamanlamasının yanlış olması. Motor zamanlaması yanlış olabilir ve bu da sensörün yanlış bir sinyal göndermesine neden olabilir. P sıfır üç yüz kırk üç kodunun birkaç belirtisi vardır. Motorun çalıştırılmasının zor olması. Sensör yanlış bir sinyal gönderiyorsa, motorun çalıştırılması zor olabilir. Motorun rolantide düzensiz çalışması. Sensör yanlış bir sinyal gönderiyorsa, motor rolantide düzensiz çalışabilir. Motorun gücünün düşmesi. Sensör yanlış bir sinyal gönderiyorsa, motorun gücü düşebilir. Motorun stop etmesi. Sensör yanlış bir sinyal gönderiyorsa, motor stop edebilir. Check engine ışığının yanması. Check engine ışığı, P sıfır üç yüz kırk üç kodunun ayarlandığını göstermek için yanabilir. P sıfır üç yüz kırk üç kodunu gidermek için, öncelikle kodun nedenini belirlemek gerekir. Bunun için, bir O B D tarayıcı kullanılarak kodun okunması ve kodun tanımının incelenmesi gerekir. Kodun nedeni belirlendikten sonra, sorunu gidermek için gerekli adımlar atılabilir. Eğer sensörün arızalı olduğu tespit edilirse, sensörün değiştirilmesi gerekir. Eğer kablolar veya konektörler hasarlıysa, kablolar veya konektörler onarılmalı veya değiştirilmelidir. Eğer sensör yanlış takılmışsa, sensör doğru şekilde takılmalıdır. Eğer sensör kirli ise, sensör temizlenmelidir. Eğer motor zamanlaması yanlışsa, motor zamanlaması ayarlanmalıdır. P sıfır üç yüz kırk üç kodunun önlenmesi için, eksantrik mili konum sensörünün ve kablolarının düzenli olarak kontrol edilmesi ve temizlenmesi gerekir. Ayrıca motor zamanlamasının da düzenli olarak kontrol edilmesi gerekir. P sıfır üç yüz kırk üç kodu, eksantrik mili konum sensörü devresinde, A sırası veya tek sensörde yüksek değer olduğunu gösterir. Bu kodun yaygın belirtileri şunlardır: motorun zor çalışması veya hiç çalışmaması, eksantrik mili konum sensörü, motorun ateşlemesini zamanlamak için gerekli olan önemli bir sensördür. Bu sensör arızalı olduğunda, motorun ateşlemesi yanlış zamanlanabilir ve bu da motorun çalışmasını zorlaştırır veya hiç çalışmasını engeller. Motorun rolantide düzensiz çalışması. Eksantrik mili konum sensörü arızalı olduğunda, motorun rolantide düzensiz çalışmasına neden olabilir. Bu, motorun devrinin yükselmesi ve düşmesi veya motorun titremeye başlaması şeklinde görülebilir. Motorun gücünün düşmesi. Eksantrik mili konum sensörü arızalı olduğunda, motorun gücünün düşmesine neden olabilir. Bu, özellikle hızlanma sırasında fark edilir. Motorun stop etmesi. Eksantrik mili konum sensörü arızalı olduğunda, motorun stop etmesine neden olabilir. Bu, özellikle rolantide beklerken veya düşük hızlarda seyir halindeyken fark edilir.
Çek engine ısıgının yanması. Eksantrik mili konum sensörü arızalı olduğunda, çek engine ısıgının yanmasına neden olur. Bu ışık, motor kontrol ünitesinin, E C U, bir sorun tespit ettiğini gösterir. P sıfır üç yüz kırk üç kodunu teşhis etmek için bir O B D tarayıcı kullanmanız gerekir. O B D tarayıcı, motor kontrol ünitesinden, E C U, arıza kodlarını okumak için kullanılan bir araçtır. O B D tarayıcıyı aracınızın teşhis bağlantı noktasına taktığınızda, P sıfır üç yüz kırk üç kodunu ve diğer ilgili arıza kodlarını okuyabilirsiniz. P sıfır üç yüz kırk üç kodunu teşhis etmek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. O B D tarayıcıyı aracınızın teşhis bağlantı noktasına takın. O B D tarayıcıyı açın ve arıza kodlarını okuyun. P sıfır üç yüz kırk üç kodunu bulun ve diğer ilgili arıza kodlarını kontrol edin. P sıfır üç yüz kırk üç kodunun açıklamasını okuyun. P sıfır üç yüz kırk üç kodunun neden olabileceği olası sorunları araştırın. P sıfır üç yüz kırk üç kodunu düzeltmek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Eksantrik mili konum sensörünü kontrol edin. Eksantrik mili konum sensörü hasarlı veya kirli olabilir. Sensörü kontrol edin ve gerekirse değiştirin. Eksantrik mili konum sensörü kablolarını ve konektörlerini kontrol edin. Kablolar veya konektörler hasarlı veya gevşek olabilir. Kabloları ve konektörleri kontrol edin ve gerekirse onarın veya değiştirin. Motor kontrol ünitesini, E C U, kontrol edin. E C U arızalı olabilir. E C U'yu kontrol edin ve gerekirse değiştirin. P sıfır üç yüz kırk üç kodunu düzeltmek için bir profesyonel tamirciye gitmeniz gerekebilir. Bu kodun neden olabileceği sorunları teşhis etmek ve düzeltmek için özel araçlar ve bilgi gerekir.